Selamünaleyküm arkadaşlar. Sümbül'ün Mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bayağıdır bir video atamıyordum. Biraz rahatsızdım arkadaşlar. Şöyle kızımın çeyizlik yataklarını hazırladım. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Hurçlara da doldurdum. Hurcun içine de yerleştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şalımız var. Kızım bunu beğendi şalların içinden. Böyle. Bir de şöyle şalımız var. Bu da gelinlik üzerine olan bolere. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de şöyle şal. Bir de şöyle şalımız var arkadaşlar. Bunun krem rengi de beyaz rengi de çok güzel olur. Abiyeler üzerine. Şu bolere dediğim şal da bunun siyahı da krem rengi de yapıldı mıydı arkadaşlar? Abiyelerimizin üzerine güzelce kullanılır. Şal olarak bunları beğendi arkadaşlar kızım. Yeleklerden de arkadaşlar daha önce de çekim yapmıştım. Yeleklerden de tünik yeleğimi beğendi. Bunu örmüştüm tünik olarak yelek. Uzun yani bayağı bir fıstık modeli. Bir de şöylesi yelek beğendi. Yelek çeşitlerimizden bunu beğendi arkadaşlar kızım. Bir de şu yeleğimizi beğendi. Bu da oklavayla yapılıyor. Yelek olarak bunları beğendi arkadaşlar. Mevlüt yazması olarak da arkadaşlar bu lila rengini beğendi. Modelimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mevlütlerde, kandil gecelerinde namaz kılarken kullanır. Bunları hep kendim ellerimle işledim arkadaşlar. Bunları da şimdi ütüleyeceğim. Yazmalarımız olarak da hem tığ oyası hem iğne oyası olarak yazmaların içinden kızım bunları seçti. Bunları beğendi.
Bunlar da güzelce bir ütüleyeyim takipçilerim. Tek renk olarak da beğendi. Çiçekli böcekli olanlar da beğendi arkadaşlar. Şimdi bunları ütülemeye geçiyorum. Arkadaşlar şöyle güzel bir su yeşili yazmamız var. Modelini de görüyorsunuz. Şimdi güzelce ütüleyeyim. Önce tersinden ütülüyoruz. Yazmamız gayet güzel. Laleli herhalde. Değil mi laleli?
Evet.
Şöyle ütüleyelim. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Bunları hep kendim yaptım arkadaşlar. İğne oyası. Tümünde pek tadı yok ama ütüleyelim. Yine de ütülüyor. Evet arkadaşlar, bunu ütüledim. Öbürlerini de ütüledikten sonra görüşürüz. Evet takipçilerim, yazmalarımı da ütüledim. Şöyle güzel küçük kuşlar, kuşlardan aldım. İçerisine yerleştireceğim. Şöyle bir güzel bir iğne oyam var arkadaşlar. Modelimiz şu şekil.
Bir de şöyle iğne oyamız var. Bir de şöyle oyamız var arkadaşlar. Bunların hepsi de iğne oyası. Şu da şöyle tığ oyası bu da. Bu da iğne oyası arkadaşlar. Bunların hepsini de ben kendim işledim. Görmüş olduğunuz gibi. Şu da şöyle arkadaşlar. Bakın çok güzeller. Bunları hep çocuklarımın çeyizine yaptım arkadaşlar. Kızımın düğünü yakın takipçilerim. O yüzden güzelce ütüledim. Kızım bunları yazmaların içerisinden seçti, beğendi.
Tabii güzellerini ben seçtim.
O yüzden ben de güzelce ütüledim. Şurada şöyle güzel bir oya. Kendisi beğendi içlerinden arkadaşlar. Bu da böyle güzel bir oya. İğne oyası takipçilerim. Yatak odasını aldık arkadaşlar. İnegöl Mobilya'dan aldık. Yatak odası da yarın gidiyor evine kurulmaya. Yarın götürüyorlar arkadaşlar. Ondan sonra mutfak takımını alacağız. Alacağız yemek takımı olarak. Şurada şöyle bir güzel oyamız var arkadaşlar. Yorganlarını yaptım. Şitesini yaptım arkadaşlar. on tane yastık doldurdum. Tek kişilik yorgan yaptım. Çift kişilik yorgan yaptım arkadaşlar. Şurada şöyle güzel bir oyamız arkadaşlar. Daha da alınacaklarımız var takipçilerim. Aldığımız çeyizleri de köye salacağız. Evine salacağız inşallah. Nişanlısı Yozgat'ta görev yapıyor. Görev yaptığı yere de mobilyalarını salacağız arkadaşlar. Şöyle şurada çocuklarım küçükken örmüştüm. Bir zamanlar bu yazmalar çok modaydı.
Şu da şöyle güzel bir oya. Bakın. Yazmamız da lacivert. Şu da gri arkadaşlar. Gri renkli yazmamız. Şöyle oyamız da şöyle çok güzel. Salkım saçak böyle. Şu da şöyle güzel bir oyamız arkadaşlar. Ütüledim ama yazmalarımız kat kat kondu muydu geri kırışıyor. Geri kendi evinde tekrar ütüler, kullanır artık. <laughs> Şu da şöyle oyamız arkadaşlar. Bakın rengi de çok hoş. Turkuaz mavisi. Şu da şöyle güzel bir oya arkadaşlar. Küçük küçük pullarla iş, iğne oyası yapmıştım. Bakın. Şu da şöyle bir oya. Tığ oyası. Şöyle boncuklu. Şu da şöyle güzel bir oya arkadaşlar. Bakın takipçilerim. Şu da şöyle bir oya. Laleli, su yeşili. Şu da şöyle güzel bir yazmamız. Kızım güle güle kullansın arkadaşlar. Düğününe de on beş gün falan var. Şu da şöyle bir yazma arkadaşlar.
on sekiz.
Şu da şöyle güzel bir kurdele oyası. Şu da şöyle güzel yine bir boncuklu oya. Şu da şöyle bayrak kırmızı renkli güzel bir yazmamız arkadaşlar. Oyası da gayet güzel. Çok güzel. Şu da şöyle mevlüt yazmamız arkadaşlar. Başka mevlüt yazmalarım da var arkadaşlar.
Bir tane de krem vardı, getireyim.
Onları da gösterelim mi bilmiyorum. Onları da başka zaman gösteririz inşallah. Ya da gösterelim, getir. Getir de gösterelim.
Şu da şöyle krem renkli arkadaşlar. Bu da mevlüt yazmamız. üç dört tane daha var mevlüt yazmam. Onlar da şu an açıkta değil arkadaşlar. O yüzden gösteremiyorum. Kızım bu rengi beğendi. Bunlar da bu çocukların kısmetine. Güzel bir mevlüt yazması arkadaşlar. Bunlar da kendim, kendi ellerimle işledim. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Gayet çok güzeller. Kızım güle güle kullansın takipçilerim. Şu da şöyle bir yazma arkadaşlar. Kenarı şeysiz, tığ oyasız. on tane de hazır e, oyasız yazma alacağım arkadaşlar.
Eline sağlık anacığım.
Onu da bunun üzerine koydum mu bu hurcumuz dolmuş olur. Bunu şöyle koyalım arkadaşlar. Tekrar bir hurcumuzu daha açalım. Onlara da patiklerimizi dolduralım. Patikleri de kızım kendisi beğendi, kendisi seçti. O da patiğin içinden bunları seçti arkadaşlar. Şöyle güzel beş şişle yapılan güzel bir patik modeli. Yine beş şişle yapılan güzel yine bir patik arkadaşlar. Şöyle bunlar da böyle güzel desenli takipçilerim. Şöyle şunu da kayınvalidem yapmıştı. Eski uzun çoraplardan şöyle diz altı kadar. Şöyle bir patik modelimiz arkadaşlar, boncuklu. İşte şöyle. Kendi ayağına olanları seçti arkadaşlar. Bazı patiklerimiz büyük, bazıları orta boy. O yüzden kendinin ayağına göre giyindi. Bunları seçti takipçilerim. Ayağına olanları aldı. Ayağına olmayanlar da o bir ayağı büyük olanlara koyduk. Takipçilerim. Güzel yani, kötü kötü patikler değil arkadaşlar. Gayet güzel, kaliteli ve desenli güzel patiklerimiz.
Şunlar da böyle babet patiklerimiz arkadaşlar. Bunlardan da kaç giyim aldım?
Beş.
beş giyim de bundan almış arkadaşlar. Bunlar da komşumun gelinine yaptırmıştım. Parasıyla tabii ki. Bedava şimdi kimse kimseye bir söküğünü bile dikmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızımın ceyizinden bir kısmını daha çektim sizler için. Umarım beğenirsiniz. Yorum yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yemek takımı olarak kızıma Karaca'yı seçtik, seçiyoruz. Karaca almak istiyoruz ama Şefir de güzel diyorlar. Bilmiyorum hangi da, hangi marka daha kaliteli, daha şey uygun bilmiyorum. Henüz ilk çocuğumu evlendirdiğim için acemisiyiz arkadaşlar. O yüzden yorumlarda yazarsanız, belirtirseniz sevinirim takipçilerim. Sümbül'ün, Sümbül'ün mutfağını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler takipçilerim. Unutmayın.